Woo, woo. What am I known for? Slickness, speed, reflexes. It's still there. I'm telling you, at 50 years old, look at my body. It's on. Who gonna hang with the old man? Nobody can hang with the old man. I got energy all day. I will be middleweight champion. Definitely. Let's get it.
Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Başlangıç videomuzu gördünüz. İki sefer dünya ağır sıklet boks şampiyonu olmuş Chris Byrd tekrardan ringlere dönüyor ama bu sefer orta siklette mücadele edeceğini söyledi. Arkadaşlar, aslında bu tür çok fazla haberler var. Web sayfamız elimden geleni yapıyorum. Bir türlü sonuçlandıramadık. Hani benden kaynaklanan bir şey değil. Birisi yapıyor. Ondan aldığım haberleri size iletiyorum. Web sayfamız tamamlandığında buna benzer çok fazla içerikler var. Çok fazla bilgi tercüme edip sizlerle paylaşacağız. Okumak isteyen arkadaşlar oradan çok daha değişik detaylı içerikler göreceklerdir. Tıpkı Chris Byrd'da olduğu gibi. Chris Byrd bildiğiniz gibi iki sefer dünya ağır sıklet boks şampiyonu oldu. Vitali Klitschko, Evander Holyfield ve David Tua gibi önemli isimleri mağlup etti. 47 maçı var, 5 mağlubiyeti var, 22 nakavtı var. Ve bir süredir <clears throat> beyin ve omuriliğe bağlı olaraktan bir problem yaşıyordu. Sancılı, ağrılı bir dönem yaşadı. Bu da aslında ağır siklette olmaması gereken bir boksördü Chris Byrd. Bunu zaten kendisi de söylemiş. Hiç kimse benimle orta siklette dövüşmek istemedi. Bu sebeple dedi kilomu arttırdım, ağır siklete geçtim ve bunun da bedelini ödedim diyor Chris. 11 yıldır suffering. Wow. Arkadaşlar, bu sancılı durumu 11 yıl sürmüş. Hatta birkaç yıl önce yürüyememesi dahi gündeme gelmiş. Sol bacağında çok sancılı, ağrılı durumlar yaşamış. Tabii ki dedi her şeye bir son verip tekrardan bir seçim yapmak zorundaydım ve şimdi tekrar buradayım demiş Chris Byrd. Şu anda 163 pound kilosu, 50 yaşında ve kendisine alerji yapan besinleri bırakmış. Yani süt ve süt ürünleri, buğday gibi ürünler kendisine alerji yapıyormuş. Dolayısıyla da daha basic, hani daha temel ve sebze bazlı bir diyet yaptığını söylüyor Chris Byrd. Arkadaşlar, ekranda da görüyorsunuz. Tabii ki videoda da gördünüz. Videoda yapmış olduğu açıklamalar şu: hala daha hızım, keskinliğim, reflekslerim yerinde diyor Chris. Ve orta siklette şampiyon olacağını söylüyor arkadaşlar.
Tabii ben Chris'le ilgili hemen şunu söyleyeyim. İlk mağlubiyetini Ibeabuchi ile yaşadı Chris Byrd. Tabii ki her zaman haber konusu oldu. Çünkü Chris arkadaşlar bu siklete ait bir boksör değildi. Seçimleri yaparken çok dikkat etmek gerekiyor. Aslında 1.88 boyu var. Yani çok kısa değil hani Mike Tyson'a göre orantıladığımızda ama onun vücut yapısı ağır siklete uygun değildi. Etkili, keskin, çok hızlı bir boksördü. David Tuello olan maçını izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evander Holyfield'ı mağlup etti. Daha sonra Vitali Klitschko'yu mağlup etti. Daha doğrusu Vitali Klitschko devam edemedi biliyorsunuz. Sakatlık geçirmişti. Ama tabii ki ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten etkili bir boksördü Chris. Tabii ki daha sonra kardeşi Vladimir Klitschko ile iki sefer maç yaptı. Onlara mağlup oldu Chris Byrd. Mücadeleci bir kişilik. Tabii ki Amerika'da bununla ilgili hemen ilk yorumları söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere <clears throat> her zaman övgüleri alıyor Chris, onu söyleyeyim. Tabii ki şu an ileri yaşta sadece biraz sakalıyla ilgili bir eleştiri aldı. Yani tıpkı Musa'ya benziyor dediler. İlk yorumlar Amerika'da böyle oldu. Ama tabii ki her zaman övgü alan bir boksör Chris Byrd. Bakalım orta siklette neler yapacak. Resme baktığınız zaman arkadaşlar fizik gayet yerinde. Hani böyle bir 50 yaşındaki bir adamın fiziği değil de daha böyle fit gördüm kendisini. Tabii ki arkadaşlar ben bir kere şunu söyleyeyim. İleri yaştalar. Bu bir sıkıntı, sorun olabilir ama ben mücadelelerini gerçekten tebrik ediyorum. Tabii ki bu işin içerisinde muhtemelen, büyük muhtemel para sorunu da vardır. Paraya ihtiyaçları vardır ama tabii ki bunlar takdire şayan olaylar. Özellikle de gençlere çok büyük örnek olmalı. Yani bu yaşta hala daha adam ben orta siklette şampiyon olacağım diyor arkadaşlar. Yorumlar sizin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Tekrardan esen kalın.